Herkese merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle birlikte E A F C yirmi dörtte Euro iki bin yirmi dört modunda yepyeni bir günün maçı videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz on dört Temmuz Pazar ve akşam saat onda Euro iki bin yirmi dördün şampiyonu belli olacak. Bu bir aylık sürecin, bir aylık turnuvanın, bir aylık emeğin şampiyonu belli olacak arkadaşlar. Bakalım Euro iki bin yirmi dördün şampiyonu İspanya mı İngiltere mi olacak? Akşam skor tahminlerinizi hemen yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Mutlaka videoyu durdurup akşamki maç kaç kaç biter yorumlara skor tahminlerinizi yazın. Benim skor tahminim, e, doksan dakika sonucu İspanya bir, İngiltere bir ama uzatmalarda arkadaşlar, e, kim alır? Yani penaltılara falan, uzatmalara falan gider diyorum. Yani bir bir doksan dakika biter. Uzatmalarda, penaltılarda artık kim alırsa alır diyorum. Bakalım göreceğiz. Benim tahminim böyle. Sizin tahminlerinizi mutlaka yorumlara bekliyorum. Kimler gol atar, e, hepsini yazabilirsiniz. F C yirmi dörtte de bugün her zaman olduğu gibi günün maçında finali oynayacağız. Ee, şöyle formalar böyle. Muhtemel on birde de arkadaşlar ilk kırk beş dakika İspanya'yı ben, ikinci kırk beş dakikada da İngiltere'yi ben oynayacağım. Bakalım skor tahminini böylece ölçmüş olacağız. Evet, Nico Williams, Morata, Yamal, Carvalho, Norman, Laporte, Cucurella, Simon, Rodri, Pedri Ruiz diye yapmışlar ama, e, Pedri arkadaşlar sakatlanmıştı biliyorsunuz. Dani Olmo muhtemel on birde var diye gördüm. Yedeklere Grimaldo yatalım. Aynen. Yani muhtemel on birde böyle. Evet. <clears throat> İngiltere'nin muhtemel on birini kendileri otomatik kurdu. Zaten aynıdır büyük ihtimalle. Evet. Daha fazla, e, dediğim gibi arkadaşlar bu seriden de videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma mutlaka abone olmayı unutmayın. Haydi o zaman maça başlayalım. Evet. Final başlıyor. Sonunda şu, e, E A F C yirmi dörtte arkadaşlar finali de oynadık.
This is the day, this is the occasion, the final of the twenty twenty-four UEFA European Championship.
Bakalım kupa alma animasyonları falan nasıl olacak? Hep birlikte göreceğiz.
And this is the game we've all been waiting for.
Kim kazanacak?
The final itself here at the twenty twenty-four UEFA European Championship.
E A F C yirmi dördün skor tahmini ne olacak? Ee, benim skor tahminim arkadaşlar ee, bir bir uzatmalara gider diyorum ben.
I'm Derek Ray, sitting high above the halfway line, and next to me, ready to provide expert analysis is Stuart Robson.
Yani İspanya bir, doksan dakika sonucu İspanya bir, İngiltere bir diyorum.
This should be fiercely contested.
Ve kazanan uzatmalarda ya da penaltılarda belli olur diyorum.
It's Spain against England. Well, there's going to be some nerves out there for sure.
Bakalım, ee, sizin skor tahmininiz ne?
What an occasion this should be. It's going to be tense, it's going to be tight, but it's also going to be dramatic.
Yorumlarda yazabilirsiniz.
It should be a terrific game.
İspanya oyun olarak, yani oyun gücü olarak arkadaşlar bu turnuvada en iyi top oynayan takım da açık ara bence.
Here's the lineup for Spain.
Ee, İngiltere'ye göre de çok daha iyi top oynuyorlardı ama hiçbir şey belli olmaz.
Fabian plays alongside Rodri in the centre of midfield, and Morata is the main striker for this match.
İngiltere de buraya kadar geldi. En son Euro iki bin yirmide de finale kaldılar ve penaltılarda İtalya'ya kaybetmişlerdi. Yine finaldeler.
The England first eleven.
Bakalım bu sefer kazanabilecekler mi?
Jordan Pickford begins in goal.
Yani iki takım da kazanırsa ben sevinirim.
Kieran Trippier starts with Kyle Walker as fullbacks.
İki takımı da seviyorum.
Phil Foden plays with Bukayo Saka on the flanks, and the main striker today is Harry Kane.
Şimdi bu arada Bukayo Saka'dan tehlikeli bir top. Harry Kane'le geliyorlar. Harry Kane, Harry Kane, Harry Kane pasını verdi. Vuruş Simon!
A smart stop here.
Unai Simon! Bravo.
Dani Olmo, not giving him a moment's peace.
Dani Olmo.
England Recovering possession well.
Trippier. Şimdi Bellingham. Jude Bellingham. O da Ballon d'Or için İngiltere ile tabii ki de Euro iki bin yirmi dört kazanması şart.
Alvaro Morata, wonderfully driven forward, and Stuart, you would have to suspect he's going to have something to say for himself.
Yoksa büyük ihtimalle Vinicius Junior Ballon d'Or alır.
Is the best defender.
Ama Bellingham Euro'yu alırsa arkadaşlar e, Bellingham ön plana çıkabilir
Great shocking, his movement is excellent, and in one v one situations, you always expect him to score.
Euro iki bin yirmi dört kupasıyla. Şimdi Fabian Ruiz.
And it's into the centre.
Fabian Ruiz gidiyor. Fabian Ruiz. İspanya sağ kanatta. Ruiz de atakta.
And the referee is quite rightly letting it go.
Faul yok mu orada? Fabian düştü kalktı, devam ediyor. Pasını verdi şimdi Carvajal. O orta kavisli Morata.
Morata is up there. Oh, disappointing clearance.
Kaptana gelmedi top. Şimdi Yamal on yedi yaşına girdi o da daha dün.
Well, it comes to nothing in the end.
Lamine Yamal on yedi yaşında final oynuyor. Kupayı da kazandırırsa ülkesine gerçekten bu yaşında yani inanılmaz bir başarıya imza atacak.
Well, as we know, Spain have a very rich pedigree when it comes to the European Championship. Winners in nineteen sixty-four, two thousand eight and twenty twelve.
Dani Olmo şimdi Fabian Ruiz'i gördü.
And this current crop, you've got to say, must be in with an excellent chance of prevailing in the final.
Fabian Ruiz, Morata tek topta geçit yok.
Well, I have to say, I've been really impressed with Spain.
Cucurella.
I thought they might come to this tournament and play possession football without any penetration, but that's not been the case.
Nico. Nico Williams. Nico Williams.
They've been good at the back, they've dominated in midfield, and they've been a threat every time they go forward.
Pasını verdi şimdi Marc Cucurella.
If they play at their very best today, I think they're gonna be European champions.
Cucurella, Ruiz. Kafa, Morata kontrol. Vuruş direkt değil dışarıya. Bir an direkten döndü sandım ve Kieran Trippier sarı kart gördü.
Close, just over the top. And the referee has caught up with him for working indiscretion earlier.
Hakem avantaja bırakmıştı biliyorsunuz. Orada Fabian Ruiz'e yani sert bir müdahale arkadaşlar. Topla gram alakası yok. Trippier sarı kart gördü. Sol bek oynuyor da.
Good work from Spain to win back possession.
<clears throat>
And they need to get tighter.
İngiltere İspanya'nın en tehlikeli oyuncularından biri Nico Williams. Vurdu!
To tip it over the bar.
Pickford! Yani ip gibi gitti.
And that will be a corner.
Durdurulamadı. Zaten bu adam durdurulamıyor. Çok hızlı, çok süratli bir isim. Çok iyi çalım da atıyor. Nico Williams. Şu an finalde ilk yirmi beş dakikada gol yok. Nico Williams kaleye baktı, vurmadı. Vurduk! Şimdi Rodri. Rodri dışarıya.
Opportunity to forge ahead from this corner situation.
Korner. Rodri finalleri sever. Fabian Ruiz kontrol. Kaleye doğru. Üstten dışarıya.
Not really a high percentage option to try your luck from there.
Well, his teammates aren't particularly happy.
Fabian Ruiz. O da bu turnuvada güzel golleri imza attı uzaktan.
He's never gonna score from there.
İspanya üst üste şutlarla İngiltere'nin kalesine geldi ama
Guehi. Now Harry Kane.
etkili olmadı. İkinci kırk beş dakikada da dediğim gibi İngiltere'yi ben oynayacağım. Eğer
Alexander Arnold.
sonuç çıkmazsa
Decent looking pass.
Defensive resilience to shut them down. Alexander Arnold
Alexander-Arnold.
pulls it back.
Kane vurdu Simon.
Saved it well.
Unai Simon da etkili kurtarışlar yapıyor arkadaşlar, bakalım. Eğer maç böyle biterse sıfır sıfır uzatmalara gideceğiz.
Corner kick played in. Well, the danger is still there.
Yani bir günün maçında hiç uzatmalara gitmedik herhalde. Ya bir kere mi gitmiştik?
And problem solved for now.
Tam hatırlamıyorum. Dani Olmo, Olmo, İspanya Olmo ile geliyor. Olmo da çok tehlikeli bir isim. Dani Olmo. Yalnız Nico Williams sağ kanatta bu sefer.
Who can he pick out?
Nico. Nico bir makas çalımı. Pasını verdi Dani Olmo. Vuruşu.
Brilliantly blocked.
Defans.
And the counter looks on here. Options available.
Foden. Bellingham. Alexander-Arnold ve Nico Williams.
Challenge halts them in their tracks.
Dani Olmo, Lamine Yamal.
Dangerous.
Yamal gidiyor. Yamal.
Could take the lead.
Yamal! <coughs> Bu çocuk finalde de atıyor. Daha dün, dün doğum günüydü. on yedi yaşına girdi ve on yedi yaşında İngiltere'ye karşı Euro iki bin yirmi dörtte finalde takımını öne geçiren golü atıyor Lamine Yamal.
Well, just look at his strength here. Finds the back of the net. It's a wonderful goal.
Uzak köşeye. O köşeyi çok sevdi Yamal. Almanya'ya karşı attı. İngiltere'de atıyor ve Lamine Yamal'ın golüyle dakika kırkta İspanya bir sıfır önde.
It's moving once more. How important will that opening goal prove to be?
Bellingham çok etkili geliyor. Bellingham geliyor. Bellingham!
Well, you've got to give him credit for that piece of defending.
Carvajal. Bellingham çok fena hızlandı.
England moving the ball forward. What can they do from here?
Rice.
And Bellingham.
Harry Kane.
Well, it did look promising, but no threat in the end.
Nico Williams. Stones'u geçemedi ve arkadaşlar İspanya ile ilk yarı serüvenimiz bitti.
And there it is, the half-time whistle.
İkinci yarıyı da İngiltere'yi ben oynayacağım. Bakalım neler olacak. Şimdi şuradan ayarlardan taraf seçten hemen İngiltere'yi seçelim. Evet. İngiltere bir geri dönüş gerçekleştirecek mi bakalım. Göreceğiz. Kadroları güzel. Yani oyuna sonradan alacağım. Pek kimse yok gibi ya. İlerleyen dakikalarda bir Ollie Watkins atabiliriz. Oyuna bakalım. Gallagher falan. Bakacağız.
Well, the ball is moving again.
<clears throat> Euro iki bin yirmi dörtte final heyecanı ikinci yarıda da başladı.
Work to do for England. Can they up their game in this second half?
on yedi yaşında genç Lamine Yamal'ın golüyle İspanya bir sıfır önde.
Bellingham. Şimdi Nico Williams'tan önce Kyle Walker. Stones. Kyle Walker. Nico orayı zorluyor. Nick, Kyle Walker Williams'ı çok şık geçti.
Now with Alexander-Arnold.
Şimdi Bukayo Saka. Saka olmadı.
And a fine tackle.
<clears throat> John Stones. Bukayo Saka. <clears throat> Harry Kane.
Harry Kane.
Declan Rice. Harry Kane de kupa hasretine son verecek mi acaba?
Trippier.
Göreceğiz.
Kane.
Akşam Harry Kane vurdu.
The post and behind for the goal kick.
Direkt. Kane vurdu direkt.
Well, he strikes it nicely, and it's a good effort, but in the end, not quite good enough.
Tam dedik kupa hasretine son mu veriyor? Uzaklardan bir ayak içi vuruş Kane'den ama direkten döndü. Bu arada İspanya'da değişiklik. Fabian Ruiz yerine Merino. Cucurella.
Rodri.
Rodri. <clears throat>
Mikel Merino.
Morata.
Shifting through the gears, Alvaro Morata. And he's kept it out, fully stretched, somehow reaching it.
Uzaklardan Jordan Pickford. <clears throat> Dakika elli yedi paslaşarak kullandı İspanya.
Fancy a short one.
Lamine Yamal. Yamal. Williams. Morata!
A two-goal cushion now, and just look at
İspanya farkı ikiye çıkardı. Alvaro Morata. Abi inanılmaz. Yani arkadaşlar orada offside nasıl yok?
Well, here it is again.
Şurada.
It was a good finish, but the keeper has to do better at his near post.
Morata bomboş.
He's far too easy on that occasion.
Offside diye beklerken Morata resmen boş kaleye gol attı gibi bir şey oldu. Pickford kalesinde değil. Yani o, o tarafta değil. Direkt dümdüz vurdu Morata.
So the ball rolling again. two nil the score.
Evet, Southgate'in İngiltere'si yine finalde. Şu an kaybediyor.
Bukayo Saka. Harry Kane. And takes it away.
Kane'in direkten dönen topu bir sıfır iken girmiş olsaydı
We're into the final half hour.
işler bayağı bir değişirdi bence ama işte girmeyince girmiyor.
Carvajal. Wasteful from Spain.
Kane. Şimdi Bellingham.
Bellingham.
Jude Bellingham. Bellingham. İngiltere etkili geldi ve direkten döndü.
Rifled against the post, but back in play.
İngiltere'nin ikinci direkten dönen topu. Yani şu an ilginç olaylar oluyor.
Cuts it back.
Yerde kaldılar.
Magnificent challenge to win it back.
Well, so unlucky score there.
Önce Harry Kane ardından Jude Bellingham direkte patladı ve
So close to reducing the deficit.
Now, perhaps they can counter from here.
ee, yani o ikisi girse şu an İngiltere'de iki gol atmıştı.
Well, a disappointing end to that one.
Şimdi Phil Foden. Phil Foden.
And continues his run.
Foden şık pas Kane. O da gördü.
Could pull them back here.
Alexander Arnold tek top Saka'yı görse iki bir gelirdi.
Timely intervention.
<clears throat> İngiltere varıyla yoğuyla basıyor. En azından bir gol umut getirir.
Rice.
Declan Rice.
Chance here.
Declan Rice!
Cut into their advantage. Still plenty of life in this match.
Olağanüstü bir gol attı Declan Rice.
Well, just look at this again. He moves the ball quickly, he gets beyond his marker and keeps his composure.
İngiltere'ye devam diyor. Of! Sıfır açıdan sıfır. Üst direğe çarpıp top ağlarla buluştu. Artık bir direk de girsin. Yani İngiltere'nin golü bile direkten çarpıp girdi ya.
England eating into the lead, just one behind now, and you sense the momentum may be with them.
Abi İngiltere'de bugün bir şanssızlık vardı ama Rice o şanssızlığı kırdı gibi arkadaşlar. <coughs> Bu arada orada bir pas hatası. İngiltere etkili geliyor diyecektim. Harry Kane hani ayağından öyle bir açtı ki Unai Simon çıktı topu aldı.
And easily cut out from here.
Ayağından o kadar açmasa belki yine bir gol fırsatı. İngiltere şu dakikalarda etkili basıyor. İspanya geri çekilmekte büyük hata yaptı.
Now, what can England do from this position?
Kyle Walker'la geliyoruz. Walker verdi pasını Bukayo Saka. Saka rakibinden sıyrıldı. Pasını da verdi Foden! Simon!
Just wanted to get it out of there.
İnanılmaz olaylar oluyor. <clears throat> Bir değişiklik yapacağım. Ollie Watkins. Bir de Luke Shaw. Luke Shaw ve Ollie Watkins girecek. <clears throat>
And with play stopped, they will make the change now.
Finalde oyna. Alexander Arnold. Şimdi Bukayo Saka.
And England with acres of space out wide.
Cucurella karşısında. Saka geçti onu. Pasını verdi Ollie Watkins.
He has time to play it over.
Yarı, yarı finalde de gol atmıştı.
Rice.
Hollanda'ya. Şimdi pasını verdi Bellingham. Abi o Bellingham'ın karşı karşıya direkten.
It's a perfect chance. Now breaking at pace, potential danger.
Kane'in uzaktan şutu direkten döndü. Yani şu maç iki bir biterse <clears throat> İngiltere'ye bayağı yazık olacak.
Took a really smart piece of defending to stop them.
İki direk finalde yani hiç yaşanmayacak, istenmeyecek bir olay ya. Hani bir neyse de Yamal da artık son dakikalar.
Running with the ball confidently. Great defending here.
Yamal vurdu. Pickford'da kaldı.
Dealt with tidily.
Jordan Pickford.
He had plenty to think about.
Artık seksen üçüncü dakika oynanıyor.
Keeper concentrating.
Foden topu alamadı. Luke Shaw. Yamal İspanya'da son dakikalarda bastırıyor. Yamal bir çalım. Yamal Pickford.
What a magical save it was!
Jarrod Bowen.
Decided that now is the time to go to the bench.
İspanya artık ultra ofansif oynayacak.
Well, the short corner routine.
Yamal çalımını attı. Yamal arka direk. Gol!
Trophy for certain.
Laporte!
three one the scoreline here.
Maç bitti arkadaşlar. Yani maç harbiden bit- bitirdi. Yani Laporte maçı bitirdi.
To really get at the opposition here.
Declan Rice de geliyor İngiltere. Son dakikalarda üç iki gelir mi? Bellingham. Oli Watkins. Watkins! Çok kötü vurdu. Bayağı kötü vurdu ya.
And what a waste that is. Such a good chance as well.
Yani Lamine Yamal arkadaşlar maçın adamı. Bir gol bir asist. Açtı orta. Akıllara zarar bir ortaya. Offside ve evet. İspanya. Kupa İspanya'nın.
Well, he saw the pass, but he just couldn't get it away quickly enough.
Ve
And playing it through. Promising possession.
hakem hala maçı bitirmedi. Pickford.
And up for grabs off the keeper. And there goes the final whistle.
Şampiyon İspanya.
Won the Euros on this
Euro iki bin yirmi dört şampiyonu İs- İspanya oluyor arkadaşlar. E A F C yirmi dörtte ilk kırk beş dakikayı İspanya ile ben oynadım. İkinci kırk beş dakikada İngiltere'yi oynadım. İngiltere elinden geleni yaptı. İki topları direkten döndü. Şanssızlardı oyunda. Böyle bir senaryo gerçekleşti. F C yirmi dördün tahmini İspanya finalde üç bir kazanır. Benim tahminim bir bir uzatmalara gider. Artık uzatmalarda ne olursa ne olur dedim. Şu, e, şeyleri de, animasyonları da görelim. Kupa kaldırma animasyonunu falan. Gerçekten İspanya sonuna kadar bu kupayı hak etti. E, İngiltere de hak etti ama oyun olarak, top oyunu falan her şeyi gerçekten İspanya bu turnuvada inanılmaz, e, oynadılar ve şu an oyunda da şampiyon oldular.
What a great moment for these players.
Alvaro Morata, Laporte ve Yamal'ın golleriyle üç bir kazandılar. Ve Morata'nın ellerinde kupa kalkıyor. Evet arkadaşlar, oyunda böyle bir, e, sonuç gerçekleşti. Bakalım akşam saat onda neler olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka bir günün maçı videosunda görüşmek üzere.
PlayStation.